Allahu Ekber.
Halk arasında Şeytanın Yolu olarak bilinen dar ve tehlikeli bir patika bulunur. Burası, yoğun çam ağaçlarıyla kaplı, güneş ışığının bile zor ulaştığı karanlık bir ormanın içinden geçer. Köylüler, yüzyıllardır buranın lanetli olduğunu söylerler. Sebebi ise, geçmişte burada kaybolan insanların bir daha geri dönmemiş olmasıdır. Hikaye, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında genç bir doğa fotoğrafçısı olan Murat'ın başından geçenlerle başlar. Murat, bu karanlık ormanın fotoğraflarını çekmek için bölgeye gelir. Köylüler onu uyarır, "O yola sakın girme. Orada geceleri garip gölgeler dolaşır, fısıltılar duyarsın," e derler. Ama Murat, bu tür söylentilere inanmaz. Fotoğraf makinesini omzuna asar ve patikaya doğru ilerler. Ormanın içine girdikçe sessizlik daha da yoğunlaşır. Kuşların cıvıltısı, böceklerin sesi bile yoktur. Sanki doğa bile nefesini tutmuş gibidir. Murat, ilk başlarda her şeyin normal olduğunu düşünür. Fakat ilerledikçe yol daralmaya başlar. Bir süre sonra patikanın yanındaki ağaçların gövdelerinde garip işaretler fark eder. Bunlar, yuvarlak içinde çapraz çizgiler gibi sembollerdir ve Murat'ın dikkatini çeker. Fotoğraflarını çekerken, bir anda çok düşük bir frekansta, kulak tırmalayan bir uğultu duymaya başlar. Bu uğultu, Murat'ı giderek rahatsız eder. Kafasında yankılanır ve dikkatini dağıtır. O sırada, ağaçların arasında bir hareket fark eder. Göz ucuyla baktığında, gölgeler arasında insan figürüne benzeyen bir silüet görür. Ama ne yüzü bellidir, ne de tam olarak nerede olduğu. Bu sadece bir yanılsamadır, e diye düşünse de, kalbi hızlanmaya başlar. Murat ilerledikçe, patikanın üzerinde bir çift yanmış mum ve eski, paslı bir hançer bulur.
Bunlar belli ki bir tür ritüele aittir. Artık bu yolun sıradan bir patika olmadığını anlar. Hançeri eline almak istemez ama merakına yenik düşer ve dikkatle inceler. Hançerin üzerinde eski Türkçe harflerle yazılmış bir yazı vardır. Ev ruhlarını burada bırakanlar, dönüş yolunu bulamaz. Murat daha fazla dayanamaz ve geri dönmek ister. Ancak geldiği yöne döndüğünde, yolun tamamen değiştiğini fark eder. Patika, tanınmaz hale gelmiştir. Ağaçlar daha sık, ortam daha karanlık hale gelmiştir. Panik içinde hızla yürümeye başlar.